Başbakan Erdoğan'ın Kanlıçeşme'deki mitinginin başladığı saatlerde Bağdat Caddesi'nde de hareketlilik başladı Lale. Dün de zaten gece yarısı saat 1.30-2'ye kadar yoğun bir kalabalık halinde kitleler Bağdat Caddesi'nden protestolar eşliğinde Kadıköy'e doğru indiler. Bir kısım kalabalık da köprü yolundan karşıya geçmeyi denedi. Fakat TOMA araçları ve polis tarafından durduruldular. Dün bugünkü haber bültenlerinde de verdiğiniz gibi. Fakat bugün gerçekten Bağdat Caddesi en kalabalık günlerinden birini yaşıyor ve Bağdat Caddesi'nde 10 bine yakın bir kalabalık var ki sayı gitgide artıyor. Kadıköy'e doğru yürüyüşe geçmiş vaziyetteler. Özellikle dünkü yapılan müdahaleden sonra bugün bu müdahalenin gelmesi ve Başbakan Erdoğan'ın da bugünkü mitingdeki konuşmalarıyla birlikte kitle daha da öfkeli ve sert bir tutum almış durumda. Gerçekten çocuk, kadın, kız, herkes Türk bayrakları eşliğinde Kadıköy'e doğru yürüyor. Sesler de size geliyordur tahmin ediyorum.
Evet, evet.
Yoğun bir kalabalık var. Kalabalık gitgide de artıyor. Söylenen o ki gene köprü üzerinden karşıya geçmeyi zorlayacaklar gibi gözüküyor ama aldığımız duyumlara göre de köprü üzerinde gene polisin köprü girişine gelmeden Acıbadem Kavşağı üzerinde gene polisin aldığı tedbirler olduğu söyleniyor. Biz de buradan gelişmeleri izlemeyi sürdürüyoruz Lale.
Şu anda herhangi bir polis müdahalesi var mı Bağdat Caddesi'nde?
Hayır, hayır hiç olmuyor. Yani bu eylemler başladığı günden bu yana ben takip ediyorum.
Evet.
Polisin neredeyse kendisi bile gözükmüyor. Eylemciler bu konuda çok rahatlar. Bu da kitleselliği biraz da arttırıyor doğrusu. Kadınlar, çocuklar da bu şekilde bu protesto eylemine katılabiliyorlar. Dediğim gibi polis ortada yok Bağdat Caddesi'nde.